abi. Eyvah eyvah. eyvah, eyvah. Abi, abi koşun. Ömer abi dövüyorlar. Biliyorsun lan nerede? Okulun arkasında bir sürü sopalı adam toplandı. Berko koş. Bir şeyler oluyor koş. Şimdi bir çocuk geldi Ömer abi dövüyorlar falan dedi ben de anlamadım. Ne? Ömer'i mi dövüyorlar? Ee yediğin hurmalar gün gelir tırmalarmış. Biz de bir gün seni biraz tırmalayacağız Ömercik. Şimdi sen burada olduğun yerde duruyorsun. Ben bu adamların hepsini teker teker dövüyorum. Pek duracağım bir mevzu gibi değil abi. Ne diyeyim? Allah. Bence de bu sefer öyle değil var? Allah yardımcımız olsun. abi. Kimsin lan sen bizi ihbar ediyorsun? Kimsin? Birer birer kayıp gider de her bir sevilen gelmez eline geçme seni kimleri hiç bilinmeyen yürekte varsa sevgiden ne ötesi seni ağlasan da boş ışıkta yaksan nafile bile odan karanlık hep boş hayatın emri hep koş bayağı bir bekledim boş yaşantım sanki bir savaş ve hoş da bazen ateş kesildi işte sular durulduğunda yoksa hep gülerdi insan hep kalırdı masum saygıda bir kusur etti yenine minnetinde de yer yok kafalarda hesaplar yapılır ve mesafeler konur fakat bu kalp unutmaz unutamaz ki zaten her kalp yıkılır kendisi bulunamaz bir mekten her anın birini özler rüyada yolunu gözlediğim düşünceler ve benliğimle canlanır tüm hatıra Şimdi boşuna bakma saate Zaman geç oldu Dün annem elimi tutarken Bugün 29'da doldu doğdu can canınmaz ancak can yakar Fakat bir bekle bakma Kalk olursan çok sakat Mücadeleyle geçen hayatta son round Kazanmak herkes ister Ne istediğini bilmek de ilk önemlisi Hayatlarımda sabır selametimse intikam felaketimdir Ne mektebimde vardı huzurum ne vardı evde Çıkıp bir başıma ağlamaktı belki caddelerde Hayallerim kuruldu ve düşlerin yok olmadığı Gözlerimse doldu zamanın dondu

Is